Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Bugün yine dop dolu haberlerle, gelişmelerle karşınızdayım. Türkiye, Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka gibi vatandaşlarımızın yoğun olarak yaşamış olduğu ülkelerdeki tüm gelişmeleri sizlerle paylaşacağım. Haberlere geçmeden önce sizden özel bir ricam var. Hala kanalımıza abone olmadıysanız lütfen videonun altında bulunan abone ol tuşuna basınız. Ücretsizdir. Yine bu videonun altında bulunan like işaretine, yani beğeni işaretine de basmanızı rica ediyorum. Biraz sonra anlatacağım haberlerle ilgili de yorumlarınızı lütfen videonun altındaki yorum bölümüne yazınız. Yorum yapmayacak olan vatandaşlarımızın, izleyicilerimizin ise yorum bölümüne bir nokta işareti dahi koyması yeterli. Çünkü daha fazla vatandaşımızın bizi izlemesi için, onların tüm gelişmelerden haberdar olması için YouTube'un böyle bir algoritması var. Desteğiniz için şimdiden hepinize çok çok teşekkür ederim. Almanya'da bir vatandaşımız Türkiye dönüşünde polisler tarafından Almanya'da çevrildi aracıyla beraber bir parkta dinlenirken. Almanya'nın Regensburg Gümrük Dairesi'nden bir açıklama yapıldı ve şu söylendi. Park halindeki bir araçta sekiz bin beş yüz euro değerinde altın takılar ele geçirildi dendi. Gümrük yetkililerinin açıklamalarına göre A üç otoyolu üzerindeki bir dinlenme tesisinde Türkiye'den dönen elli beş yaşındaki Türk vatandaşı denetim sırasında gümrük memurlarının kontrolüne takıldı. Memurlar aracında beyan edilmesi gereken herhangi bir şey var mı diye sordu. Vatandaşımız yok dedi. Yapılan aramada iki tane bilezik ve çeyrek altınlardan yapılmış olan bir kolye bulundu, ele geçirildi deniyor. Toplam değeri sekiz bin beş yüz euro olduğu ifade edildi. Ve bu vatandaşımız hakkında bir soruşturma başlatıldı. Kaçakçılık soruşturması. Şimdi değerli izleyicilerimiz, Almanlar hakikaten bu işin yani cılkını çıkartıyorlar. Yani kaçakçılık mı kardeşim? İki tane belli. Yani eşinin ya da çoluk çocuğunun neyse iki tane bileziği, bir tane çeyreklerden, hanımlar özellikle iyi bilir. Böyle yapılmış bir tane kolye yani. Alt tarafı bu. Beyanda bulunacaksın. Yani bunun neyin beyanda bulunacaksın? Ben bu kadarına da karşıyım arkadaşlar. Ha şunu söyleyeyim. Kurallar neyse uyacağız. Ayrı bir şey. Ben sadece bakış açımı anlatmaya çalışıyorum.
Araçla Türkiye'ye giderken ya da Türkiye'den dönerken Almanya gümrük kuralları diyor ki araçla giderken üç yüz euro değerinde altın takı götürebilirsin. Uçakla dört yüz otuz euro değerinde. Yani dört yüz otuz euroya ne alacaksın? üç yüz euroya ne alacaksın diye sorarlar. Bana göre saçmalık ötesi bir durum. Yani Almanlar biliyorsunuz her şeyi abartmakta üzerlerine yok. Tamam, kanun var, saygı duyuyoruz da yani kaçakçılık ne yani? Bu adam kaçakçı mı bu vatandaşımız? Kaçakçının elinde iki tane bilezik mi olur ya? Değerli izleyicilerimiz, sıradaki haberimizde Almanya'dan. Almanya'da Köln'de yoğun bakımda bir cinayet işlendi. Hasta hastayı öldürdü. Köln'de bir hastanenin yoğun bakım servisinde yatan otuz iki yaşındaki bir hasta aynı odadaki yetmiş beş yaşındaki hastayı öldürmekle suçlanıyor. Olayla ilgili hazırlanan polis raporunda gece saatlerinde bu cinayetin meydana geldiği ifade edildi. Genç adamın aynı odada tedavi gören yaşlı hastanın solunum cihazına müdahale ettiği ve kısa süre içinde hastanın hayatını kaybettiği belirtildi. Durumu fark eden sağlık çalışanları şüpheliyi etkisiz hale getirerek olay yerinde tuttu. Ardından zanlı polis gözetiminde başka bir kliniğe nakledildi. Enteresan bir olay. Sıradaki haberimiz de Almanya'dan. bin dokuz yüz seksen askeri darbesinin ardından Türkiye'den Almanya'ya göç eden Batmanlı Ezidilerin tekrardan Türkiye'ye dönüşüyle ilgili bir çalışma başlatıldı. Batmanlı siyasetçilerin ön ayak olduğu bu gelişmenin ardından Batmanlı Ezidilerin memleketlerine, köylerine güvenli bir şekilde dönebilmeleri için bir hazırlık başlatılacağı ifade edildi. Evet, güzel bir gelişme. İnşallah herkes ait olduğu topraklara sağ salim bir şekilde dönebilir. En azından hasretini çekmiş olduğu toprakları gider görürler ya da oralarda yaşamak isterseler de yeni bir hayat kurarlar diye düşünüyorum. Değerli izleyicilerimiz, sıradaki haberimiz Almanya, Avusturya, Hollanda ve Belçika'da yaşayan tüm vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiriyor. Çünkü Knorr markasına ait hazır çorbaların içerisinde metal ya da kauçuk parçaları riski nedeniyle geri çağrılma yapıldı. Üretici firma Unilever üretim hattında yaşanan teknik bir sorun nedeniyle belirli Knorr ürünlerinin geri çağrıldığını ifade etti. Yapılan açıklamada söz konusu ürünlerin yutma, boğulma ya da sindirim sistemine zarar verme riski taşıdığı belirtildi. Bu nedenle tüketicilerden bu ürünleri kesinlikle tüketmemeleri istendi. Değerli izleyicilerimiz, aman bu sıralar Knorr'dan uzak duralım. Türkiye'deki Knorr'da ilgili bir durum var mı? Bununla ilgili herhangi bir açıklama yok. Değerli izleyicilerimiz, sıradaki haberimiz Almanya'da arabası olan herkesi ilgilendiriyor.
Çünkü Almanya'da artık dijital araç ruhsatı dönemine geçiliyor. Cep telefonunuzdan İ K F Z uygulamasını indireceksiniz ve aracınızın ruhsatını bu uygulama üzerinde göreceksiniz. Polis sizi çevirdiğinde cep telefonundan bu uygulama sayesinde aracınızın ruhsatını gösterebileceksiniz. Uygulama iki bin yirmi altı yılı itibariyle tamamen resmileşecek. Bu tarihe kadar araç ruhsatlarınızı yine yanınızda taşıyacaksınız. on euro cezası var biliyorsunuz. Aracınızın ruhsatı yanınızda değilse bilginiz olsun. Yine teknolojiyle ilgili bir haber İsviçre'den. İsviçre'de kimlik kartlarının çipli hale getirilmesi iki bin yirmi altı yılının sonunda olacak. Bununla ilgili bir açıklama var. İsviçre Federal Konseyi iki bin yirmi altı yılı sonundan itibaren kimlik kartlarının çipli versiyonunun piyasaya sürüleceği belirtildi. Yeni kimlik kartı parmak izi ve yüz görüntüsü gibi biyometrik verileri içerecek. Bu bilgiler halihazırda İsviçre pasaportlarında da bulunuyor. Arkadaşlar şu anda Türkiye'nin özellikle bu dijitalleşmesiyle ilgili şunu söyleyelim. Pek çok Avrupa ülkesinden Türkiye dijital olarak bankacılık açısından ve bu tür pasaport, kimlik vesaire, ehliyet gibi pek çok alanda ileride olduğunu söyleyebiliriz. Sıradaki haberimiz Fransa'dan. Fransa'da her yeni doğan çocuğa bin euro verilmesi teklif edildi. Bununla ilgili çok çok önemli bir haber. Fransa'nın eski başbakanı Gabriel Attal doğan her çocuk için bin euroluk bir emeklilik fonu kurulmasını önerdi. Bakın, bunun anlamı şu. Bir çocuk doğduğunda bu çocuğun adına devlet emeklilik fonuna bin euro para yatıracak. Çocuk adına biriktirilen bu paraya ailesi, annesi, babası da arzu ederse ek para yatırabilecek. Yani bu biriken parayı arttırabilecek. on sekiz yaşına geldikten sonra çocuk da katkı yapacak. Çalışmaya başlarsa zaten emeklilik payı, sigortası da ödenmiş olacak. Bunun amacı şu arkadaşlar. Şu an Avrupa'nın tamamında emeklilik büyük bir çileye dönüşüyor. Emekli maaşları yetmiyor. Amaç daha fazla emeklilik payı ödeyerek, sigorta bedeli ödeyerek insanların emekliliklerinde rahat etmesini sağlamak. Bana göre doğru bir adımdır. Benzer bir uygulamayı Almanya'da yakında hayata geçirecek. Her doğan çocuk için emeklilik fonuna para yatırılacak. Yine az önce anlattığım gibi Almanya'da da hedef emeklilik döneminde insanların rahat etmesi. Bugün sekiz buçuk milyon emekli Almanya'da bin euronun altında maaş alıyor. Sosyal yardım alanlarının sayısı sürekli artıyor. Emekliler maalesef ekonomik olarak tüm Avrupa'da zor durumda. Bunu engellemek için yeni projeler ortaya atılıyor. Bana göre doğru. Sıradaki haberimiz yine Fransa'dan. Fransa eski Cumhurbaşkanı Sarkozy ile ilgili bir tiyatro durumu var arkadaşlar.
Sarkozy, Libya'dan seçim döneminde para aldığı gerekçesiyle beş yıl hapis cezasına çarptırılmıştı. iki bin yedi iki bin on iki döneminde Cumhurbaşkanı olan Sarkozy'nin iki bin yedide Cumhurbaşkanı seçim kampanyasını yürütmek için dönemin Libya lideri Muammer Kaddafi'den yasa dışı maddi destek aldığı ileri sürülmüştü. Nitekim beş yıl hapis cezasına çarptırılmıştı suç örgütü kurmaktan. Sarkozy yirmi gün cezaevinde kaldı, daha sonra da çıktı. Tam bir tiyatro arkadaşlar. Aynı olay başka bir sıradan bir vatandaşın başına gelse, aynı suçla yargılansa acaba serbest bırakırlar mı? Tiyatroyu oynamaya devam ediyorlar. Bizde hak, hukuk var diyorlar. Ancak büyük bir soru işareti. Sıradaki haberimiz Hollanda'dan. Değerli izleyicilerimiz, Hollanda'da vergiler yükselmeye devam ediyor. Hollanda devleti de kamçıyı vatandaşa vurmaya devam ediyor. Hollanda Su İdareleri Birliği önümüzdeki yıl su ve altyapı vergisine zam yapılacağını açıkladı. Su İdaresi Birliği'nin öngörüsüne göre dört kişilik bir ailenin üç yüz yetmiş bin euro değerinde bir konutta yaşadığı varsayıldığında iki bin yirmi altıda ortalama beş yüz on euro vergi ödeyeceği belirtildi. Tek başına yaşayan kiracılar için bu tutarın yıllık iki yüz üç eurodan iki yüz on üç euroya çıkartılması bekleniyor. Bu rakamlar üç aşağı beş yukarı bu şekilde olacak. Burada amaç şu arkadaşlar, vatandaştan sadece parayı alabilmek. Başka da bir amaç görmüyorum. Değişik isimler adı altında alınan vergilerin miktarını yükseltiyorlar. Değerli izleyicilerimiz, sıradaki haberimiz Avusturya'dan. Avusturya'da çok çok düşündüren bir haber. yirmi yedi yaşında olan anne ve baba üç yaşındaki çocuklarını aç bırakarak öldürdü. Bununla ilgili savcılıktan bir açıklama var. Avusturya'nın Tirol eyaletine bağlı Kufstein bölgesinde Mayıs iki bin yirmi dörtte açlıktan hayatını kaybeden üç yaşındaki erkek bir çocuğun ölümüyle ilgili soruşturma tamamlandı ve anne babası hakkında cinayetten dava açıldı. Savcılığın iddianamesine göre anne baba küçük çocuklarını sistematik bir biçimde aç bıraktı. Soğuk veya kaynar suyla yıkadı. Fiziksel şiddet uyguladı ve zaman zaman çıplak halde bir çekmeceye kilitledi. Anne babalarının amacının çocuğun en acı verici biçimde ölmesini sağlamak olduğu savcılık tarafından ifade edildi. on dokuz Mayıs iki bin yirmi dörtte hayatını kaybeden çocuğun arkadaşlar doksan dört santimetre boyunda yedi kilo olduğu açıklandı.
Ailenin ayrıca üç tane daha çocuğu var. Sadece bu ölen işte erkek çocuğuna bunları yapmışlar. Allah ıslah etsin diyoruz. Ne diyelim yani, söyleyecek aslında çok şey var, bir o kadar da yok. Değerli izleyicilerimiz, sıradaki haberimiz İngiltere'den. İngiltere'de işsizlik artıyor. Son üç aylık dönemde bir önceki döneme göre yüzde beşlik bir artış söz konusu. Bu pandeminin yaşandığı iki bin yirmi birin ilk aylarından bu yana en yüksek seviye olarak kayıtlara geçti. İngiltere'de yaşanan bu olay, yani işsizliğin artış olayı aslında Avrupa'nın genel bir sorunu yorumunu yapabiliriz. Çünkü Avrupa'da ekonomik olarak işler yolunda gitmiyor. En önemli faktörlerden bir tanesi Rusya-Ukrayna savaşı. Bir diğer önemli faktör ise Çin'le Amerika arasına sıkışmış bir Avrupa Birliği görüyoruz. Amerika bastırıyor, Çin'le ticaretini yapmayacaksın diyor. Çin pek çok alanda Avrupa'nın ticaret krallığını yıkmış vaziyette, ciddi pazarları ele geçiriyor. Maalesef bu durum özellikle bizim Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızı da olumsuz yönde etkiliyor. Peki değerli izleyicilerimiz, bu gidişatla ilgili Avrupa eski Avrupa mı? Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi videonun altına yazınız. Videomuzun başında ifade etmiş olduğum konuyu hatırlatmak istiyorum. Hala kanalımıza abone olmadıysanız lütfen videonun altında bulunan abone ol tuşuna basınız ve ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olarak tüm gelişmeleri takip edebilirsiniz. Yine bu videomuzun altında bulunan like işaretine, beğeni işaretine dokunmanızı rica ediyorum. Bu da çok çok önemli ve hiç yorum yapmayacak olanların ise yorum bölümüne bir nokta işareti dahi koyması çok çok önemli. Desteğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bu desteğiniz bizim için çok çok önemli. Tüm yorumlarınızı tek tek okuyorum ve cevaplandırıyorum. Yine beni sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Instagram'dan, Facebook'tan, TikTok'tan da bana ulaşabilirsiniz. Beni takip ettikten sonra mesaj bölümünden bana mesajlarınızı gönderebilirsiniz. Beni bu dakikaya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sevdiklerinizle birlikte mutlu, sağlıklı yarınlarınız olsun. Hoşça kalın. İstanbul'da ev, iş yeri, ofis satmak, kiraya vermek artık çok kolay. İstanbul'daki gayrimenkullerinizi satmak ya da kiraya vermek için en doğru adres House Point.